Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraberce ideas şirketimizi puanlayıp analiz edeceğiz. Bu analizin amacı yorumlarda bir arkadaşımız ideas neden birinci olmuş burada? Neden bu şirketi alayım? Esas faaliyet karı yok gibi bir şeyler söylemiş. Ben de buna istinaden bu videoyu yapma gereği duydum. Öncelikle şunu bildirmem gerekir. Buradan birinci, ikinci, üçüncü olan şirketler alınabilir şirketler anlamına gelmiyor. Bu benim analiz yapmamı kolaylaştırıyor sadece bu puanlar arkadaşlar. Tek tek e, şuradan göstereyim hadi öncelikle. Hangi kalemler bilanço olarak işte sektöründe hem geçmişiyle analiz olarak kıyaslarken, analiz ederken bu tablo bana kolaylık sağlıyor. Bu puanlamanın asıl amacı öncelikle budur. Bunu bildirmek isterim. E, şirketi alım satım kararı verirken diğer değerlere bakıyorum. Öncelikle bu puanın hangi kalemlerden aldığına bakıyorum. Sonrasında lot sayısına bakıyoruz. Yani ortalamanın altında olmasını isterim lot sayısı. ideas yüksek puan. Lot sayısı en az üçüncü şirket. Buraya kadar çok güzel gidiyor değil mi? Şimdi devam ediyoruz ama. Halka açıklık oranına bakıyoruz. Halka açıklık oranı da yüzde yetmiş yetmiş beş sularında olması lazım. Evet, biraz yüksek bir halka açıklık oranımız var. Ama lot sayısı düşük oluşu yine kabul edilebilir alım konusunda. Ee, son zamanlarda bakalım net e, iş ilişkisi var mı? Yani yıllık cirosuna bazlı ne kadar bir iş ilişkisi kurmuş? Burada bunu gösteriyor. Bu ideas burada girememiş örneğin. Geri alım teknoloji şirketleri geri alım yapmıyor borsamızda. Yabancı trend oranına bakalım. ideas almayı tercih ediyorlar. Son on beş günlük performans birin üzerinde. Şimdi buraya bu şekilde analiz yapıp devam ediyoruz dostlarım. ideas şu an iyi bir konumda gibi gözüküyor. İyi bir alım seviyesinde gibi gözüküyor olabilir ama teknikle desteklenmesi gerekir. Öncesinde tabii bakmam gereken yer bu kalemler. Bu puanı nasıl almış gibi bir e, soru sormuş arkadaşım. Onu yani burada bilgilendirmek istiyorum. Bakın yurt dışı satışları artıyormuş hızla. Varlıklar borçlara, yükümlülüklere göre daha hızlı ilerliyormuş. Yabancı para pozisyonumuz giderek artıyor. Kullanım hakkı varlıklarımız giderek artıyor. Dönem karımız öz kaynaklara göre artıyor. Ödenmiş sermayemiz öz kaynaklara göre artıyor. Dönem başı nakitlerimiz dönem sonu pardon dönem sonu nakitlerimiz dönem başına göre artıyor. Ben hep bu bütün değerleri e, puan veriyorum, alıyorum. Sadece yani net kar, esas faaliyet karına, esas faaliyet karından puan vermemişiz. Diğer işletme giderleri olarak baktığımızda esas faaliyet nakiti yok. Yani varsa da yani ortalamanın altında. E şimdi sadece bir değere bakarak e, alım satım kararı verilmez ki. Mesela net kar büyümesi en iyi iki şirket arasında, hem kendi sektöründe hem teknoloji sektöründe. Bunu bana bu, bunu buraya inanmıyorsanız e şuradan da bir gösterelim. Hani net karı yok demişler ya. Hatta bakın net karına göre satış, net kar bölü net satışlar, buradan da puan vermişiz. Yani daha sektörüne göre daha az satış yapıp daha çok kar ediyor. Yani e, satış maliyeti de düşük.
şirketin. Bakın şuradan yapalım. Bak mesleki bilimsel teknik faaliyet. İdeas'ın ana sektörü bu. Kar büyümesine bakalım. Net kar büyümesi. Birinci yüzde altı yüz kırk beş. Yani bu rakamı bir unutmayalım arkadaşlar. altı yüz kırk beş. Şimdi teknolojiye gelelim. Teknoloji bilişim savunma sektörüne bakalım. Yani bana güvenmiyorsanız Stocase'e bakın. Gelin buradan. Bakın Smart yüzde altı yüz seksen yedi ile birinci olmuş. yüzde altı yüz kırk beş ile bizim sektörümüz teknoloji, bilişim, savunma sektörü ve kendi ana sektöründe ikinci olmuş net kar büyüme konusunda. Hani karlılığı var. Ee, yani nereye baktığınızı bilmiyorum ama bu karlı olan bir şirket. E, tabii ki e, şeye bakmak lazım. Yani bu seviyeden alınır mı? Ben bunu yaklaşık Haziran aylarında aslında bunun analizini yapmıştım ilk olarak. Ee, önce şu videonun olduğu yeri göstereyim size. Sizlere yani herkese. Bakın şu videomu izlerseniz orta vadede en az üç, üç kat potansiyeli olan hisse demişim. O zamanlar daha yarı otomatik bir analizim vardı. İdeas'ı ikinci bulmuşum. Daha sonrasında işte halka açıklık oranı toplam lot sayısının azlığından etkilenip e, teknik olarak da tabii teknik önemli. Sadece temel veriler iyi diye bir hisseyi alamayız. Doğru noktadan alamadığımız sürece almanın bir anlamı yok. Şu an böyle. E, bu videoyu ne zaman at-, atmıştım? O zaman tekrar bakalım. Bak altı ay önce, yani Şubat ayını saymayalım. Temmuz aylarında, Haziran ortalarında attım yani ben bu videoyu. Bu videoyu attığımda bakın iki bin yirmi üç gördünüz mü? Bakın yani teknik bir anlamı var. Yani temelle tekniği birleştirerek ben bir hisseyi alım kararı veririm. Yani şimdi his-, hissenin ismiyle takılmayın. Şimdi Kontrolmatik daha popüler, Astor daha popüler, işte Aselsan daha popüler diye daha iyi performans gösterecek diye bir kayda yok. Yani ben performans bazlı bir analiz yapıyorum. Bu hani bu kadar analiz yapıyorsam zaten benim o <laughs> BIST otuz hisselerin dışında bir şey bulmam lazım. Ee, tabii ki büyük hisselerden de alıyorum. Bu artık sizin kim olduğunuzla alakalı. Bakın teknik olarak baktığımızda düşen bir trende kırıyoruz. E, daha önceden şöyle bir düzeltmesini yapmış. Hafif bir düzeltmedir bu. Yaptığı yere tekrar geliyor. Çıkıyor. Dirence dokunuyor. Tekrar geri dönüyor. Desteğe geliyor. Düşeni kırıyor burada. E artık ben burada bunu alacağım. Bu videoyu yapma ihtiyacını ben burada duydum. elli kişi falan izlemiş ama yani ne yapayım, ben çok sık böyle uçacaklı kaçacaklı videolar üretmiyorum. Ee, yani fırsat olduğu yerde e, ben bu şekilde videolar üretiyorum. Yani e, mesela teknoloji devi olabilecek dünya çapında üç şirket paylaştım gibi. E, en iyi iki şirket, sektörünün en iyisi iki şirket gibi biraz hani e, dikkat çekicilik babında paylaştığım zaman e, bu tarz hisseler genelde paylaşıyorum. Tabii hepsi bu şekilde mi? Değil. Ortalama performans gösteren de var. İdeas'tan örnek olduğu için bunu burada böyle paylaşma gereği duydum. Ee, şimdi bazı kişiler de görüyorum ya, her hafta bir tane uçacaklı kaçacaklı video paylaşıyor. Yılbaşı bakmış, bakıyorum otuz tane e, tavan tavan gidecek elli x potansiyeli olan teme, emekli edecek hisseler. yüz bin lirayı milyona çevirecek hisseler. Tamam. Sen yılbaşı otuz tane böyle video yapıyorsun. Her videoda iki üç tane <laughs> hisse öneriyorsun. yüz tane video oluyor. yüz tane hisse oluyor. E zaten endekste altı yüz tane hisse oldu son halka arzlarla beraber.
Ve yüzde yirmisini seçtin. İlla ki aralarından bir şeyler çıkacak. Ama e, benim zaten e, geçen yıl sonu paylaştım. on iki tane hisse çıkarmışım. Yıllık performansına baktık. E, zaten iki buçuk kat yapmışız. Endeksi geçmiş. E, ben şimdi bunu böyle gösterdim ama bu yirmi beş liradan kaç para çıkmış? yüz yetmiş liraya çıkmış. beş altı x yapmış. Yani ben bunu all in one girmedim. O da bir büyük risk. Niye gireyim ki? Yani tam olarak bunun bu şekilde performans edeceğini bilmiyordum ama üç x'lik bir potansiyel gördüm burada. altı x yapmış. Sepeti doğru yönetmek burada önemli. Tamamen BIST otuz hisseleri almak yanlış. Tamamen bu tarz hisselere de odaklanmak yine yanlış. Sepet mantığında hareket edersek riskimizi minimize ederiz. Enflasyonu yenelim, altını yenelim, doları yenelim, Bitcoin'e yaklaşalım performansına. Okey, yani gerisi e, çok fazla e, bir şey yok yani burada. Başladık analize. Biraz detaylı analizine devam edelim. Şu an alım seviyesinde mi? Hangi seviyelerden alınabilir? E, net kar büyümesi var. E, öz sermaye büyümesi var. Hisse başı kar sektöründe en iyi yani. Hem teknoloji sektöründe hem alt kendi sektöründe. Nakit döndürme süresi en hızlı. Bak fiyat kazanç P E G rasyosu. Buradan beş puan vermişiz. Kolay kolay beş puan vermeyiz. Bu nasıl olmuş peki? Bakın bunu da Efray'dan sağlamasını yapalım. Uzun video olacak ya bu galiba. Çok şey anlattım. Yani videolarım izlenmiyor ama ne yapayım, ben her hafta uçacaklı kaçacaklı video üretemem ki e, tepki için. Yani bir YouTube algoritma bunu istiyor. Tepki açan, tepki içeren başlığın olsun, ilgi çeken videon olsun. E şimdi bunun içinde ben her hafta böyle video üretsem o kadar hisse yok. Şurada bakın ideas F K oranına bakalım. Ortalama altı. Ben F K'yı tek başına asla bakmam. Hiçbir şey ifade etmez çünkü. Mesleki bilim. Kendi sektörünün ortalamasında bir, kendi sektörünün ortalamasının altında bir değer var. Bunu isterim birinci olarak. P E G rasyosunda da aynısını beklerim. P E G rasyosunda da sıfır kırk üç, sıfır sıfır üç. Yani hala şirketin büyüme potansiyeli barındırdığını gösteren en büyük metriktir bu. F K oranı sektörel ortalamanın altında olacak. Üstünde de olsa olabilir. Şirket büyümüştür ama daha da büyüyecektir yani büyüme potansiyeli vardır. Örneğin bazen bunu da alırız. T A V havalimanlarını, Pegasus'ları ben hani tepe noktaya yakın seviyelerden aldım bu değerlere bakarak. E şimdi bunlar baktığımızda ille dibin dibinde olduğu takdirde almamız gerektirmiyor. Doğru analiz yaptığımız takdirde tepe noktasına yakın hisseleri alırız. Stop koyarız en kötü. Kasa yönetimi, portföy yönetimi, bunlar önemli şeyler. Yani bu alanlarda eğitim videolarım da var. Bakın kendinizi bu alanda geliştirmek için o videoları mutlaka izleyin. Hani çok dallanıp budaklandırmadan edindiğim tecrübeyi olduğu şekilde aktarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu video video çok çok video olmuyor ama bakın yani hisse senedi nasıl seçilir eğitim serime bakarsanız çok güzel örnekler vesaire var. Şu habere bakalım. Örneğin mesela ben mutlaka her hissenin avantajını da ve dezavantajını da bildirmek isterim. Anlatırım, paylaşırım. İştirakimize paya dönüştürebilir finansman sağlanması. Şimdi bu haber şirket için iyi bir şeydir. Yani sonuçta iştirakiyle bir işbirliği halinde belki bir ürün yaptırıyor ona, belki bir danışmanlık alıyor hizmeti. Dolayısıyla bir oraya bir finansman sağlıyor. E şimdi bunu da cebinden nakit vermek yerine paya dönüştürülebilir finansman sağlıyor. Şimdi bu paya dönüştürüldüğünde ne olacak bu? Şirketin için iyi ama benim için kötü olan bir şey aslında bu haber. Çünkü hisse fiyatına sığ kalmasını sağlayacak. Çünkü hisseye eklenecek bu paylar. Dolayısıyla piyasada işlem görmeye başlayacak. Tepe tepe gidip gidip bir noktada bu adam bunu neden aldı? Satmak için aldı. Sattığında para kazanmış olacak. Dolayısıyla işte patron satışları vesaire bunlar bu şekilde oluyor. Bu tarz haberler mutlak suretle önemlidir. Diğer yandan faaliyet raporuna bakalım. Bu da çok önemli. Şimdi faaliyet raporunda Ar Ge çalışması yoktur diyor. Ama şirketin ismine bakalım. İdeal, İdealist, finansal teknolojiler ve danışmanlık. Şimdi bak öne çıkan kalemlerine bakıyorum. Fintech detayları arasındaki alanlar öne çıkmaktadır. Kişiler arası borç, P iki B, ödemeler, dijital ödemeler, e-para şirketleri vesaire, kişisel finansal yönetim, blok zinciri ve kripto para, mikro sigortacılık. Şimdi bu alanlara baktığımız zaman yani her biri aslında bir Ar Ge gerektiren, geliştirme gerektiren e, alanlar. Çünkü danışmanlık yapıyor bu şirket. Dolayısıyla bir X bir firma, kişi, kuruluş, fon yöneticisi vesaire gidiyor, diyor ki bana şöyle şöyle bir ürün lazım. Nasıl yaparız? Şimdi bu ürünü bulmak için otomatikman bir Ar Ge faaliyetine giriyor. Çünkü ürünü geliştirmesi gerekiyor. Ürün, yeni bir ürün çıkartması gerekiyor. Şimdi bu alanda belki de her bir ürünü Ar Ge ürünü olabilir bu şirketin. Şimdi bu bağlamda ben bunu değerlendiriyorum. Yani biraz hani sezgisel düşünmek gerektiriyor aslında yatırımcılık. Sadece işte şu fiyattan aldım, F K'ya baktım, net satışa baktım aldım. Belki net satış çok yüksek gelmiştir ama o an itibariyle hisse fiyatı düşen şirketler var. Veya üç çeyrek üst üste eksi net kar açıklıyor. Kaçman gerektiğini düşünebilirsin o şirketin. Ama diğer değerlere bakarsan, yani bu şekilde e, bir analiz içinde olursan, neredeydi bu? İşte burada. Yani bu verilerin içinde saklı. Yani bu finansal okuryazarlığı çok büyütmenin bir anlamı yok. Burada yüz yirmi iki tane kalem var. Biraz daha fazla olabilir. Bu kalemleri doğru değerlendirip doğru okumayı öğrendiğin zaman e, senin de e, kesinlikle bu şekilde hisseleri bulursun. Güzel bir yani portföyüne eklersin en azından. Öyle söyleyeyim. on on iki tane bir şirketlik bir portföyün olursa bir tanesi de bu olabilirdi. E şimdi ben bunların hepsini tek tek açıklamam olanaksız. Ama ben size şöyle göndereceğim, yani bu açıklama kısmına bakın. Ne kadar çok sekme açmışız. P D F olarak göndereceğim size. Burada bir özetini görelim. Niye göre kıyaslıyorum, nasıl yapıyorum? Dönem varlıkların büyümesi kısa vade yükümlülüklere yüzde yirmi iki daha hızlı. İşte bunu da bu yüzden puan vermişiz. Burada puanın mantığı yazıyor yani. Okuyun bakın. E, bilanço momentum analizi, sektörel analiz. Mesela işte bu sektör analizde neye göre puan vermişiz, neye göre puan vermemişiz, almışız puan gibi bakabiliriz. Burada e, puanlama tarzı oluyor. Yani bu videonun amacı aslında şuydu. Bu puantaj sistemimin şu anlamı taşıyor dostlarım. Bu puantaj sistemi, yani burada iyi puanı almış olması demek. Buradan birinci oluyor.
Çünkü buradaki puana bakıp gidip şirketi alanlar var sanırım. O yani çok yanlış. Burada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü oluşu yani en iyi performans gösterme potansiyeli olanlar değil. Gidip sonuç itibariyle bakmamız lazım. Buradan birinci oldu diye. E şimdi bu tepe noktada buradan ben alınır mı? Bu yüz yetmiş dokuz zaten tepe noktası yüz seksen sekiz. Ee, teknikle temeli birleştireceğiz. Momentumu birleştireceğiz. Sektörel kıyaslamayı, tarihsel analizi birleştireceğiz. Yökün sonuca varacağız. Ee, şirket kar dağıtım politikasını nasıl değerlendiriyor? Nasıl iş iştirakları kuruyor? Faaliyet raporunda ne gibi gelişmeleri var? Tamamlanmış argeler neler? Yani bu detayları tabii göz korkutuyor biraz. Ama gözünüz korkması gerektirecek bir durum yok. Kendinizi bu alanda geliştirebilirsiniz evet istiyorsanız. İstemiyorsanız da en azından hisse videolarımı kontrol edin. Yılda dört beş hadi bilemedin yedi tane alınır satılır hisseler paylaşıyorum. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil. Ben bunu söyledim diye. Yani bu uçup gidecek diye bir kaide yok. Örneğin Tukas'ı ben e, yine analiz olarak iyi bir performans gerçekleştireceğini düşündüm ama ortalamanın altında bir performans gösterdi. BIST'in altında kaldı. Bunu da paylaşmıştım. Yani şimdi negatif olan tarafımızı da söyleyelim. Kimse e, negatif olduğu yanı söylemiyor. Ama tek bir şir-, aldığınız bir şirketin başarısı veya başarısızlığı sizin e, genel performansınızla bir alakası yoktur. Yıl bazlı toplam portföy getirinize bakın. Ben bunu da paylaştım. Gelip buradan bakabilirsiniz. Şöyle videolar bölümüne bakalım. Yani gelin bakın istiyorum bu videolara. Coin de paylaştım. Mesela iki bin yirmi dörtte damga vuracak on dört coin. Puantaj portföyle yüzde iki yüz yirmi nasıl getiri sağladım iki bin yirmi üç yılında. Bunu paylaştım. Bu videoları izlerseniz kendinize büyük bir fayda sağlamış olursunuz.